Tekrar merhaba. Falih Rıfkı Atay eserlerinden okumaya devam ediyoruz. Bugünkü eserimiz Mustafa Kemal'in Mütareke Defteri. Bu bölümde bu kitaptan birkaç bölüm okumayı tasarlıyorum. İlk bölümümüz Mustafa Kemal'i ne zaman ve nasıl tanımıştım? 1913 Ağustos'undayız. Edirne'yi geri almıştık. Tanin gazetesine Trakya mektupları yazmak üzere Vali rahmetli Hacı Adil Bey'in misafiriydim. Enver Bey'i ilk defa vali odasında tanıdım. Telgraflarımı ve yazılarımı ona imzalatarak sansür zabitlerinin kapısında nöbet beklemekten kurtuluyordum. Bir gün Hacı Adil Bey vilayet içinde bir teftiş seyahatine çıkacağını haber verdi. İsterseniz sizi de beraber götüreyim, dedi. Ertesi sabah otomobillerle yola çıktık. Önce Dimetokada'ya gidecektik. Fahri Paşa Kolordusu'nun merkezi oradaydı. Sonra anladığıma göre Hacı Adil Bey'in bir vazifesi de Enver'le bu kolordunun ittihatçı zabitleri arasındaki anlaşmazlığı yatıştırmaktı. O vakitler politika yalnız ordunun içinde değil, ordu politikanın başındaydı. Kendi müttefikleriyle harbe tutuşan Bulgarların Edirne'de dayanma imkanları yokmuş. Yürüyüş sırasında Edirne'ye Fahri Paşa kolordusu girmeliymiş. Fakat Enver Bey acele davranarak bu ucuz ve kolay şerefi arkadaşının elinden kapmış. Doğru mu yanlış mı bugün de bir şey söyleyemem. O zamanlar bu türlü sırları öğrenebilecek yaşta ve mevkide değildim. <clears throat> Tanin gazetesine yolladığım 1 Ağustos tarihli mektupta şöyle bir cümle var. Yarı yolu geçmiştik ki Fahri Paşa, Erkan-ı Harbiye Mustafa Kemal Bey ve Kaymakam karşılamaya geldiler. Nasılsa bu heyet arasında bulunmayan Fethi Bey ile Enver Bey'in isimlerini Hürriyet şarkılarında duymuştuk. Mustafa adını ilk defa işitiyordum. Onun da İttihat ve Terakki Fırkası'nın ileri gelenlerinden olduğunu bu seyahatte öğrenmiştim.
Loşça bir büyük salonda toplandık. Vali, Fahri Paşa ve yüksek rütbeli birkaç kişi üst sedirdeydiler. Sarışın genç bir zabit tam karşı duvarın dibinde bir iskemleye oturdu. Yakışıklı, temiz giyimli, tok ve keskin bakışlı, gururluydu. Bütün dikkatlerin birbirinden saklanarak onun üzerinde toplandığını seziyordum. Gerek anlaşmazlığın çıkmasında, gerek soğukluğun giderilmesinde onun rütbesinden aşırı bir ehemmiyeti olduğunu anlamak güç değildi. Sonra aralarında neler geçti bilmiyorum. Fakat bu genç zabitin esrarlı bakışlarını bir daha unutamadım. Mustafa Kemal adını daha sonra ilk Dünya Harbi sıralarında duydum. Türlü hikayelerinin içten içe nasıl yayılıp gönüllere sindiğini ordu içinde takip ediyordum. İstanbul'u kaybetmek korkusu ruhumuz üstünde o kadar ağır basıyordu ki ben hala Anafartalar Zaferi'nin bize verdiği öldürücü sevinçle Dumlupınar Zaferi'nin eşsiz heyecanını birbirine karıştırırım. 1 Aralık Suriye'ye geldi. Kendisini Hicaz'a göndereceklerdi. O bilakis Hicaz'ın bırakılarak bütün kuvvetlerin Filistin savaşlarına bağlanması fikrini ileri sürmüş, harbin gidişini beğenmeyen, kendilerini tutup ilerletebilecek yeni bir lider arayan genç zabitler, asıl asker görüşü budur diyorlardı. Peygamberin mezarını bırakıp çekilmek. Bu adam gerçekten bizim tanıdığımız benzerlerinden hiçbirini andırmayan pek aykırı mizaçta olmalıydı. İstanbul'da gördüğüm vakit Mustafa Kemal bir defa açık renkli bir asker maferlanı ile Lebon şekerlemecisinde, bir defa da Pera Palas Oteli'nin camekânı arkasında gördüm. Her türlü bir parlayışı vardı. Yakup Kadri ile beraber bir İtalyan vapuru ile İzmir limanına girdiğimiz vakit henüz şehrin bizim elimizde olduğunu bilmiyorduk. Tabyalarda Türk bayrağını görünce duyduğumuz sevinç bir bayram sabahının çocuk çığırışıydı. Herkesin boynuna atılmak, sarılmak, herkesle bağırışıp ağlaşmak istiyordum.
Üstleri tozlu, güneş yanığı ve savaş yıpranığı içinde birkaç zabit gemiye çıktılar. Kağıtlarımıza baktılar ve bizi bekletmeden dışarı koyverdiler. Rıhtım boyunda kapı eşiklerine çömelen silahlı askerlerle karşılaştık. Hepsi zafer tutuyor. Bununla beraber büyük bir savaştan değil, trenden çıkmış kadar sade ve gösterişsiz, belki de zihinlerinde köylerinden başka düşünce, ana veya karılarından başka kaygı yok. Eşyalarımızı Kremer Palas Oteli'ne bıraktık. Başında Anadolu Kalpağı ile Ruşen Eşref göründü. Mustafa Kemal Paşa'yı göreceksiniz, değil mi? Haydi ben sizi götüreyim. Karargahı hemen şuracıkta. Eski bir Rum evinde. Neler gördük neler, tarih olup çıktı. Rıhtımda bir yalının alt kat salonunda açık bir pencere. Başkumandanı yanlamadan görüyoruz. Tığ gibi bir asker, keskin bir burun, canlı ve yanık bir yüz. Karşısında ayaküstü selam duran iki İngiliz zabiti var. İstanbul'da bir sözleriyle küme küme insanlar hapse giren, Malta'ya sürülen, evlerinden kovulan kapı uşakları bile Osmanlı nazırlarından daha dik konuşan İngilizleri, başkumandana put gibi selam durur görmek, içimizin bütün öfkelerini yıkadı, hınçlarımızı soğuttu. Biraz sonra bizi holde bir masa başında İsmet Paşa ile birlikte kabul etti. İstanbul'dan havadisler sordu. Zaferinin yankılarını doya doya dinledi. Büyük yangın başlamıştı. Sel gibi akan ateşten kaçanlar rıhtım boyuna akın ediyorlardı. İngiliz gemileri sahile yanaşık denecek kadar yakındaydı. Bir iki saat sonra otele gitmeyi bile ihtiyatsız bulduk ve karargahta kaldık. Kalabalık arttıkça arttı. Bazen on binlerce kişi içinden bir tek çığlık kopuyordu. Bu çığlık bir yaylım ateş gibi kalabalığı sarıp kaplıyor, hava sesle kabarıp şişiyordu. Asker içlerinden birini yakalayınca gövdeden bir kol koparılmış gibi önce bir kadın ağlayışı, sonra on binlerin boğazını yırtan, alçala yüksele dalgalana düzleşe devam eden bir haykırışma kopuyordu.
Denize atılanlar vardı. Gemi toplarının gölgesi altında Yunanlıları İzmir rıhtımlarına çıkaran İngilizler, şimdi onlardan dönebilmiş olanlara merdivenlere tırmanmak istedikleri vakit uçlarına yangın ışığı vuran süngülerini çeviriyorlardı. Yüreğim soğuktan üşür gibi titreyerek eşsiz trajediyi seyrediyordum. Mustafa Kemal'in yalçın ve yırtılmaz sükununa bakıyordum. Bu saatlerde zafer bile ondan küçüktü. Nihayet yangının kızıl ve korkunç dili karargahının arka çatısına yalamaya başladı. Fakat nasıl? Birçoğu asker esvaplarından soyunan Yunanlılar olmak üzere rıhtım tıka basa doluydu. Öne asker dolu bir kamyon koydular. Arkasındaki otomobile Mustafa Kemal bindi. Kamyon halkı yararak yol açıyor, hemen birbirine kavuşmak üzere dalgalanan bu daracık saf arasından Türk ordularının başkomutanı geçiyordu. Onu görünce halk "Oh, oh" diyorlardı. Ağır yürüyen otomobile atılsalar Mustafa Kemal'den parça kalmazdı. Fakat denize kaçmak istiyorlardı. Bir akşamüstü Buca'daki evimize uğradı. Geceyi beraber geçirelim. Latife Hanım'ın evinde buluşacağız, dedi. Şehre birlikte indik. Odasına çıktı ve köşkün holü iyice kalabalık olunca arkasında beyaz ipekten bir Rus gömleği ile merdivenlerden indi. Tunç bir yüz, hemen içe dolan fakat yaklaştığı kadar uzak güvendirmeyici bakışlar, beli Rus gömleğinin kemeri gömülecek kadar ince. Şüphesiz hiçbir erkek İzmir'in fethi günlerindeki Mustafa Kemal kadar tanrımsı ve soy bir güzellik bağlamamıştır. Onun hayli ağdalı yazısından hoşlanmazdım. Konuşan Mustafa Kemal büsbütün ayrıydı. Hikayeler anlattığı vakit açık mavi renkli maferlanını atmış, tıpkı siperde olduğu gibi boz esvaplı, yapmacıksız, sade ve içtendi. Konuşma dilinde hikaye ve hiciv tarafı, neslimiz adamlarında eşine rastlamadığımız kadar kuvvetli ve sarıcıydı. Sabaha kadar yorulmaksızın dinlerdik.
Mat ve dokunaklı bir sesle Rumeli türküleri çağırdı. Yüksek tavırlı bir zeybek oynayışı vardı. Öyle bir şevk gecesi geçirdik ki sabah boşuna geldi. Ertesi gün ayaküstü İngiliz donanmasının çekilmesi için ultimatom notlarını dikte ettiği vakit sonuna kadar getirmeyecek, başımızı harp belasına sokacağız diye kıvrananlar vardı. Mühlet bittiği zaman büyük donanmanın Türk sularından uzaklaşmalarını seyrettik. O bakmıyordu bile. Her şeyin gelip geçtiği insandan da eski bir hakikat iken, yakın çevremizle ve Mustafa Kemal gibi bağlandıklarımızda niçin bu hakikatten yepyeni bir yara acısı alırız? İlk hastalık günlerinden biraz nefes alıp da baraja gittiğini duyduğumuz vakit Ulus'un fotoğrafçısını yolladık. Halka onun sağlığını resmiyle beraber vermek istiyorduk. Fotoğraf önüme geldi. Durgun, rengi ve canı solmuş, ötelerden sisli bir bakış. Bu hissi bir de gençliğimde Baalbek harabelerinin azametli kırık sütunları arasında duymuştum. Ankara istasyonunda son defa uğurladığımızda Saracoğlu derin bir iç sızısıyla "Atatürk ölmüş Falih" dedi. Derisinde ölümün bütün sarısı vardı. Bursa'da kriz geçirdiğinin ertesi günü İstanbul'a dönerken Ali Fuat Cebesoy'a "Ben çok hastalık çektim ama böylesini görmedim" ve derinden manalı bir sesle "Akşam şerifleriniz hayrola" demiş. Yatağında bir serin yaylada süt içmek ve sürü çıngıraklarını işitmek hasreti içinde yanıyor. Anadolu halkı siroz hastasına canavar yutmuş der. Onu aylarca bir canavar içinde yavaş yavaş kemirerek yedi. Gençler şenlik gecesi saray penceresi altında haykırıştıkları vakit kayıptan gelen bir ses "Bu nedir?" diye sordu. "Hiç efendim, galiba bir gemi gezintisi." "Haydi budala, buna Cumhuriyet'in 11. yıl dönümü derler." Gözlerinden birkaç damla yaş aktı. Ankara Stadyumu'nun şeref tribününden ordu ve halk ile vedalaşmak son dileğiydi. Hatta buraya bir asansör bile konmuştu. Gözleri onları bir daha görmeden söndü. Son hayal, Büyük Millet Meclisi önünde kara örtülü bir katafalk. Hayat hala bu kadar öğrenemediğimiz bir şeydir.
Diğer bölüm Mustafa Kemal'i unutamam. Akşam gazetesi İkdam yurdunun bitişiğindeki aşı boyalı ahşap binadaydı. Arka oda Boğazı ve limanı görür. Eski İttihat ve Terakki Merkezi'nden 4. Ordu şifre kaleminden tanıdığım Cafer, o sabah beni ziyarete gelmişti. Temiz yürekli, sıcak gönüllü bir Rumeli çocuğuydu. Fazla okumuş yazmışlardan değildi. Fakat pek sezinişli, gördüklerinin, duyduklarının sevgi ve inanış sırrına varan sağduyulu bir efendiydi. Mondros mütarekesini imzalamıştık. Ancak soğuk ölüm nefesinin duyurabileceği bir bitiş, bir sona eriş hissi içindeydik. Vatanperverliğinden hiç şüphe olmayan bir fikir adamımız, parçalayacak mı, toptan mı alacaklar? Artık mesele bundan ibaret. Ah, parçalamasalar da İngiltere bizi toptan alsa, Mısır gibi olsak, diyordu. Bu bir Türkçü, bir yazıcı, bir üniversite profesörüydü. Osmanlı seçkinleri bir ümide benzer her düşünceyi, Mısır gibi bir sömürge olmak fikrini bile zihinlerine uğratmazlardı. Şehrin havasında şimdiden bir sahip değiştirme hali vardı. İkide bir caddelerde bir kalabalık, çığlıklı bir kaynaşma, gazeteye koşan bir havadis verir. Ayasofya'ya çan takacaklarmış. Ayasofya'yı kurtarmak için yokuştan çıkanlara bakardım. Yalnız halk idi. Kravatsız, ütüsüz, başı bozuk halk. Cafer de bitkinlik içindeydi. Sigara paketimi uzatırım, of der. İkram ettiğim kahveyi getirirler, of der. Bir müddet sonra gözleri yaşararak, bak dedi, beni pencereye çağırdı. İngiliz donanması limana giriyordu. İrili ufaklı tekneler Üsküdar ve Sarayburnu'nun sularına dağıldılar. En büyüğü ağır ağır geldi, Galata rıhtımına yanaştı. Hepsinin topları havaya dikilmişti. Zafer, Osmanlı İmparatorluğunu yere serenlerin zaferi, padişahın oturduğu Dolmabahçe Sarayı'nın yarım veya bir mil açığına demirlemişti.
O pençe, derin ve onulmaz ıstırapların pençesi, bütün tırnaklarını boğazıma geçirmişti. Hiç kıramıyorduk. Bir aralık Cafer'i deli olmuş sandım. Birden gözleri kurudu, iki yumruğunu pencereden zafer filosuna doğru sıkarak "Biz sana gösteririz" dedi. Çıktı gitti. İşte Mustafa Kemal 19 Mayıs'ta silah ve kuvvet alarak o sırada bütün halk yokuşun halkı olan bu delikanlının sıkılmış iki yumruğu ile Samsun'a ayak bastı. General Franquet d'Espere Galata rıhtımında beyaz zafer atına bindiği zaman hayvanın ürktüğü için kendisini selamlayan Osmanlı mızıkacısına "Sus" diye kırbacı ile hakaret etmişti. Ada vapurundan çıkmıştım. Köprü kalabalığı arasında onu bu beyaz atın üstünde gördüm. Hiçbir kabus ondan sonraki hayatımda bu Mareşal'in o günkü yüzü kadar ürpertici olmamıştır. "Çabuk padişahı çıkarınız, Dolmabahçe Sarayı'nda oturacağım" diye emir de vermiş. Devlet bütün gün Mareşal'ı başka bir saray seçmeye kandırabilmek için uğraşıp duruyordu. Sonra bir sabah İngiliz askeri kılığında iki Ermeni ile bir İngiliz subayı akşam matbaasına geldiler. Aşağıda idare odasındaydım. "Makineyi durdurunuz, resmi tebliğ var" dediler. İstanbul'un işgal edildiği hakkındaki tebliğiydi. Fakat hükümet ağzından yazılmış hissini veriyordu. Askerlerden biri mürettiphaneye çıktı. Biri makinenin başına geçti. Babi Ali'ye koşarak Nazırlar heyetine haber yolladık. Hükümet de kendine göre bir tebliğ verdi, getirdik. Ermeni tercümanlar İngiliz subayına tercüme ettiler. "Bizimkini sayfenin başına koyacaksınız, hükümetinkini altına" dedi. İngiliz tebliğinde muharebe sözü mahrebe şivesiyle yazılmıştı. Resmi tebliğin yabancılar tarafından verildiğini göstermek için bu kelimenin bir türlü çıkmasına dikkat ettik. Bu türlü çıkmasına dikkat ettik. Alabildiğimiz intikam bundan ibaret kaldı. Fethin ikinci günü İzmir rıhtımındayım. Karargah birinci o kordonda bir köşk. Alt katın açık penceresinden ince, kuru, yanık bir yüz görüyorum. Mustafa Kemal'in başı. Karşısında ayaküstü selam duran bir deniz komutanı, İngiliz filosunun kurmay başkanı. Donanma rıhtım yanaşık denecek kadar yakın.
İnanabilmek için gözlerimi sevinç yaşını siliyorum. <clears throat> Biraz sonra yangın, İzmir'in aşağı mahallelerini silip süpüren büyük yangın. Rıhtım üstü on binlerce insan dolu, hepsi İngiliz donanmasına sığınmak çaresini aramakta. Fakat gemi merdivenlerine sokulan sandalları, süngülü neferleri geri kovuyor. Aralarında bu süngülere arkalarını vererek İzmir'e çıkmış olan ordunun asker kaçakları da var. Mustafa Kemal açık otomobiliyle Göztepe'ye gitmek üzere kalabalığa vardığı vakit kalabalıktan "Mustafa Kemal, Mustafa Kemal" sesleri geliyor. Paniğin nasıl korkak olduğunu gözlerimizle görüyoruz. Yangının bir sele benzeyen aleviyle denizi kaplayan filo arasında on binlerce Yunanlı ve çeteci kalabalığı içinden Mustafa Kemal bir tanrı iradesi gibi geçiyor. Köşkün holünde oturuyorduk. "Ne işi var bu donanmanın İzmir limanında?" dedi. Sonra aramızdaki ev sahibi hanıma, "Siz Fransızca yazar mısınız?" diye sordu. Evet cevabını alınca, 24 saat içinde İzmir limanından çıkıp gitmesi için filo komutanına bir ultimatom yazınız dedi. Zayıflar tekrar baygınlık geçirdiler. İngilizlerle harbe tutuşacağız, her şey bitecek diyorlardı. Mustafa Kemal'i vazgeçirmek mümkün değil miydi? Fakat 24 saat sonra Birinci Dünya Harbi'ni kazananların zafer donanması demir alarak ve Türk sancağını selamlayarak ağır ağır limandan uzaklaştı. Cafer'in sıkılmış yumruklarını hatırlıyordum. Aynı köşkte öğle yemeğine davetliydik. General Pelle Paşa'yı ziyarete gelecek dediler. General Pelle İstanbul'da Fransız Yüksek Komiseriydi. Köşkün dışında gelişini bekledik. Arabadan indi. Tutumlu ve sert adımlı bir yürüyüşle köşkün merdivenlerini çıkmaya başladı. Mustafa Kemal ziyaretçisini karşılamak üzere sokak kapısında görününce generalin yüzü sapsarı kesildi, sendeler gibi oldu. Yalçın yüzlü, uzu ve büyük seferin bütün şartlarını ve şereflerini bakışlarında dalgalandıran Mustafa Kemal gülümseyerek generale yardım etti. Galata rıhtımındaki Maraşal'in hayali gözümün önüne geldi. Mustafa Kemal'in kumandanını karşılamak üzere İstanbul'a koştum. Köprünün üzerinden Eminönü'nden Babıali'ye doğru o geçişin ayakları altında bütün acı hatıralar çiğnenip havaya uçuşuyordu.
Çan takma günü yokuşu tırmanan halk, kadınları ile çocukları ile delikanlı ve ihtiyarları ile geçiş yollarına dökülmüştü. Bu fırtına gibi, kasırga gibi kuruntu verici bir sevinç coşkunluğuydu. Akşamın gece aynı odasında döndüm. Boğaziçi gene karşımdaydı. Ağır bir hastalığın nöbetleri içinde ölümü iki gözleriyle görmüş gibi olanlar vardır. Ben iki gözümle battığımızı gördüm ve kurtulduğumuzu gördüm. Mustafa Kemal'i unutamam. O sonra daha da büyüdü. Kendi milletine tekrar o günleri göstermemek için asıl Kurtuluş Savaşı'na zaferden sonra girdi. İnkılap nizamının Atatürk'ü, zaferin Mustafa Kemal'ini gölgede bıraktı. Kendini gene kendi geçti. Gençler, bizim çektiklerimizi çekmemek ve bu halka çektirmemek için siz de Atatürk'ü unutmayınız. Mustafa Kemal bizimdi, Atatürk sizindir. Evet değerli dinleyenlerim. Bu yazılanların üstüne ne demek lazım bilemiyorum. Yani kalbim hüzünle dolu. Bugün Atatürk'e yapılan vefasızlıkları gördükçe o büyük liderin, o büyük insanın, o büyük kurtarıcının, o büyük yüce değerli devlet adamının bu şekilde incitildiğini gördükçe içim kan ağlıyor gerçekten. Bizler ona bağlı olanlar, onun cumhuriyetine inananlar, onun izinde yürüyenler, elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadar bunu dile getirmeliyiz. Unutulmasına, unutturulmasına ve anılarının incitilmesine izin vermemeliyiz. Tekrar bir başka eserde görüşmek üzere.